Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da belirttiği gibi Bayraktar Kızılelma'nın dünyada ilk kez hava hedefini tam isabetle vurması dünya basınında da yankılanmaya devam ediyor değerli izleyenler. Birçok uluslararası medya kuruluşu bu testi tarihi bir başarı olarak nitelendirdi. Bugüne kadar hiçbir ülke başaramadı manşeti atıldı.
Bugüne kadar hiçbir ülke başaramadı, Amerika Birleşik Devletleri de başaramadı. La Nouvelle Tribune gazetesi Kızılelma'nın başarısını bu sözlerle manşete taşıdı. Afrika'da Fransızca yayın yapan gazete Türkiye'nin bu başarısının askeri havacılık tarihinde bir dönüm noktası olduğunu vurguladı. Alman gazete Münchner Merkur ilk kez bir insansız savaş uçağının havadaki hedefi tam isabetle vurduğuna dikkati çekti. Türkiye Amerikalı silah devlerini geride bıraktı manşetini attı. Alman uçak dergisi Flugrevue'de Kızılelma'nın başarısını ön plana çıkardı. İlk kez bir insansız uçak radar güdümlü füzeyle bir düşman hava hedefini imha etti ifadesi kullanıldı. Alman Frankfurter Rundschau gazetesi Türkiye'nin ABD'li silah üreticilerine ters köşe yaptığı belirtildi. Azerbaycan medyası Kızılelma'nın başarısına geniş yer verdi. Uzmanlar Kızılelma'nın tarihi bir ilke imza attığının altını çizdi.
Qızıl Elma tarixi bir ilkə imza atıb. Bu fəaliyyətləri ardında bir siyasi iradə var. Rəcəb Tayyip Erdoğanın verdiği təlimatlar əsasında Səlçuk Bayraktarın bugün yaptığı fəaliyyətlər.
İsrail medyasında Kızılelma'nın jet motoruyla çalışan bir hava hedefini vurması tarihi bir başarı olarak nitelendirildi. Kazakistan medyasında da Türk insansız savaş uçağına geniş yer verildi. Kazak güvenlik uzmanlarına göre Kızılelma'nın başarısı havacılık tarihinde bir devrim.
Dünyada ilk defa elde edilen bir başarıdır. Bu teknolojide kullanılan ürünlerinin hepsinin Türkiye malı olması da çok önemlidir. Bu 21. yüzyılın hava savunma sisteminde devrim yapan bir başarı diye düşünebiliriz.
Hindistan gazetesi Navabharat News, Türkiye Kızılelma ile tarih yazdı başlığını kullandı. Macaristan haber portalı Telex, Türk insansız savaş uçağı havadan havaya füze ateşleyen dünyadaki ilk uçak oldu dedi.